Mira Mare, lezzetin sınırlarını zorlayan bir damak keyfi. Mira Mare, lezzetin geniş dünyasını keşfetmek isteyenlere özel bir davet sunuyor. Türk mutfağının eşsiz lezzetlerinden İtalyan mutfağının enfes lezzetlerine kadar geniş bir yelpazede sunulan döner, pizza, makarna ve daha birçok seçenekle Mira Mare damak zevkinizi şımartıyor. Lezzetin yanı sıra kaliteye verdiğimiz önemle her bir ürünümüzde tazelik ve özeni sunuyoruz. Mira Mare, sıcacık bir ortamda dostlarınızla, ailenizle veya tek başınıza keyifli bir yemeğin tadını çıkarmanız için sizi bekliyor.
Mira Mare Türkçesi Mıra Kürte tarafında, Urfa tarafından geldiği için Mıra küçük kahvedir, espresso şeklinde geliyor. Mare de İtalyanca'da denizdir. Yani denizin başında kahvemizi içiyoruz, yudumluyoruz yani. O anlamına geliyor yani. Menümüzde e, döner tarafı var. E, yani bayağı. Pizza tarafımız var. Makarna var. Ondan sonra bizim yaptığımız e, tabaklar var. Yani aset olsun, yani şimdi de ızgaraya başladık. E, Türk mutfağı olsun, İtalyan mutfağı olsun. Yani çok bayağı genişlediğimiz için sadece e, iki tarafa da hitap edebiliyoruz. O daha güzel çünkü müşteri geldiği zaman bakıyor, aa döner var, aa bakıyor pizza var, aa bakıyor makarna var. Yani alternatif olduğu için müşteri bize gelme imkanı daha çok oluyor. Ev yapımı. O ev yapımı olduğu zaman insan kendi ellerine yaptığı zaman bir şeyler, kendi yediğin zaman onu ona göre müşteriye vermen gerekiyor. Kendini yemediğin zaman onu müşteriye ikram edemezsiniz. Ama burada çoğu bizim kendim üzerinde durduğum için ev yapımı, yani isterse ekmek olsun, lavaş olsun, çoğu yüzde sekseni kendimiz ev yapımı olarak yapıyoruz yani. Ana hedefim yani burayı ilk başta ben şeyde açtım, Sus'ta açmıştım. Ben, annem, babam, kız kardeşlerim vardı. Onlar yani bayağı bizi güçlendirdi yani diyelim. Ondan sonra bu bölge benim cazibeme çok güzel geliyordu bu taraf. Ee, o yüzden şimdi buraya karar almadan önce burası pandemi döneminde satın aldım. Yani bayağı bir risk aldım yani tam pandemi döneminde tam başladı. Ee, çoğu inanmadı. Yani bayağı burada arkadaşlarım vardı. Buraya getirdiğim zaman tamirat yapıyordum yani arkadaşlarla. İnanmadılar hiç kimse ya burası çalışmaz diye. Çok şükür Allah'ıma yani Şimdiye kadar hiç şey söyle, e, nasıl söyleyeyim, kararlarımdan şaşmadım. Yani şimdiye kadar benim iki tane kız kardeşim vardı. Onlar benimle çalışıyordu. Şimdi onlar da iş yeri açtı benim sayemde diyelim. Ee, yani yavaş yavaş büyüyoruz. Ee, hedefim dediğim gibi yirmi beşte altı tane açmak. Allah kısmet ederse yaparım yani. İnsan istediği zaman her şeyi başarır. Ee, insana bağlı. Yani çalışmana bağlı. Alzas bölgesi Oran, yani Burnop oluyor. Ee, buradan hemen hemen Colmar'a yarım saat yol var. Basel'den yarım saat, Almanya bu aramızda yirmi beş dakika. Almanya sınırındayız yani. Haftanın diyelim beş buçuk gün açız. Ee, pazartesi kapalıyız. Herkesi bekleriz yerimize. Ee, güzel yemeklerimizi sunmak için elimizden geleni ne varsa yaparız. Yani herkesi kapımız açık. Bekleriz. Bir gelip kahvemizi de içebilirler sadece. kırk yılın hatırı vardır bir kahvenin. Mıra'nın aynı o şekilde gelip kahvemizi içebilirler. Bekleriz yani herkesi.